Arkadaşlar selamlar. Ee, Galatasaray Elfsborg maçından sonra e, Okan Buruk'un açıklamaları oldu. Bu açıklamalarla ilgili konuşalım. Maçı birazcık daha işte üzerinden zaman geçti. Rahat, daha rahat kafayla konuşalım. Okan hocamız ne diyor? <laughs> Hiç diyor sorun yok. Golleri yedik ama diyor olur yeriz diyor. Önemli olan diyor daha fazla gol atmak. Zaten diyor bunun üzerine diyor oynuyoruz diyor. Bu, böyle bir takım diyor oluşturduk. Demek ki her maç üç dört tane gol yemek normal. Normalleştiriyor şimdi. Her Her başarısızlığı, her acayip, her akıl almaz durumu ne olacak ki? Yani bu yeriz, üç tane yeriz, ne var ki bunda falan şeklinde cevap veriyor. Şimdi basın mensubu diyor ki aynı defans oyuncusu diyor aynı hatayı üç kere yapıyor diyor. Sen uyarmıyor musun? E ya bunlar olur. Bunlar maç içerisinde olur. Önemli olan daha fazla gol atmamız. Adam sana önemli olan daha fazla gol atıp atmaman onu sormuyor ki. Aynı adam diyor her maç üç dört kere aynı hatayı yapıyor. Sen diyor bunu uyarmıyor musun? Çünkü kimden bahsediyor? Abdülkerim Bardakçı. Açık ara takımın en kötü futbolcusu. Bak açık ara savunmacısı demiyorum, takımın en kötü futbolcusu. Bak her maç üç dört tane yapıyor. Dün de söyledim. Dakika yetmiş rakip ceza sahasının köşesinde out çizgisiyle birleşen yerde adama bacak arası atmaya falan çalışıyor. Sen kimsin? Hadsize bak, sen kimsin? Sen önce defansta adam gibi işini yap. Senin bir kere orada ne işin var? Zaten o, onu ayrıca konuşmak lazım da. Bir de sen önce kendi işini yap, ondan sonra diğerlerini yaparsın. Böyle garip durumlar var. Mesela Nelson yani bu kadar mı kötü? Burada oynayamayacak kadar mı kötü? Okan'a sorular bak. Niye oynamıyor bu çocuk? Yani atıyorum yetmişinci dakika maç üç bir olmuş. Tamam artık al defansı dörtle. Yani üç beş ikiden çık artık. Başka bir şeye geç. Onu da yapmak asla yok. E ben Abdülkerim'i sola çek. Nelson'un yerine al. Dörtlü oynat. Kaan, Sanchez, e, Nelson, Abdülkerim. Berkan'ı da sol kanada alacağına orta sahaya al. Hiç değilse koşsun. Adamların o gelişini bir durdursun. Onu da yapmıyor. Oraya da Demirbay'ı aldı. Yani böyle inanılmaz. E, hiç kimsenin anlamadığı şeyler oldu oyunda. E, Barış'ı çıkarttı. Mesela böyle biraz koşuyor atlet matlet. Tamam kötü oynuyordu da hiç değilse bir koşuyordu yani. Onu da oyundan çıkarttı. Ondan sonra zaten orta sahayı geçen sene Sparta Prag maçında yaptığı gibi orta sahayı rakibe verdi, dört yedi. Kopenhag'a verdi, orada bir sıfır yenildi geldi. Young Boys'a verdi, orada üç tane yedi. Burada bir tane yedi. Beşiktaş'tan beş yedi. Dün de üç tane e, Elfsborg'dan yedi. Belli ki bu adam akıllanmayacak. Belli ki yani kovulana kadar bunu yapacak. Herhalde kovulmak istiyor. Bir tazminatı mı var, ne var anlamış değilim. Çünkü bir hata bu kadar yapılamaz. Normal bir teknik direktör inanın bana bu Abdülkerim'i bir daha Florya'ya sokmaz. Bak adam uslanmıyor. Aynı hatadan defalarca bak her maç her maç. İlginç böyle garip bir durum yani. Nel, bir, bir defans oyuncunun daha var Nelson. Bir, onu da geçtiğim bir Metehan var. Onları dene ya. Bu Abdülkerim kadar oynayamayacak mı abi?
Yok maalesef e, olmuyor. Hocamız ısrarla hücumda çok iyiydik. E, artık yeni bir oyun e, şablonumuz cepte. Artık bunu da deneyeceğiz. Bunu da oynayabiliyoruz gördüğümüz gibi. Abi ne oynadın? Bunu nasıl oynadın? Az kalsın herifler bize dört atacaktı üç sıfırdan sonra. Bunu nasıl oynadın? Allah'tan karşında doğru düzgün takım yoktu da üç puan aldın. Bunu, bunu, bunu oynamış mı sayıyorsun? O zaman uydur. Atıyorum iki, yedi, bir. Uydur kafandan böyle bir şey de ki aa mükemmel bak bunu da oynadık falan. Saçma sapan uydur uydur. Sonra da ki bunu da başardık. Bunu da ettik. Başardığım bir şey yok. Allah'tan yine söylüyorum uç, ileri uçtakiler golleri attı da sen kendini kurtardın. Sen ona dua et. Ve Allah'tan adamlar geldiklerini atamadı. Maçtan önce diyor ki müthiş diyor, hızlı çıkıyorlar diyor. Üçüncü bölgeye çok iyi geçiş hücumu yapıyorlar. Ulan bunu kendin ağzından söyleyip de gelin de bu kadar rahat çıkın diye sahaya takım çıkartılır mı? O hele yediğimiz ilk gol paslaşa paslaşa manyak ettiler bizi. Görmüyor musun oradaki boşluğu? Bomboş orası. Orta saha bomboş. Hala niye oynatma daha Mertens'i. Vaziyeti ortada görüyorsun yani adamı. Topa değdirtmiyorlar. Görmüyor musun bak? Hiçbir ikili mücadeleyi alamıyor. Görmüyor musun bunları? Al Mertens'in yerine Sara'yı koy. Sara'nın oynadığı yere de bir tane daha defansif oyuncu koy. Sen zaten elli tane hücumcuyla oynuyorsun. Icardi, e, Osimhen, Barış, Yunus, Gabriel Sara, bu kadar hücumcuyla falan oynayamazsın. Ha, halı sahada, halı sahada olur bu. Yani halı sahada sana seni bırakırlar gidersin de onun dışında böyle bu kadar ofansif, bu kadar e, geriyi boş bırakarak falan bir kadro ben hayatımda görmedim. Bana göre Galatasaray'ın son üç yıldaki, bu yılı da sayarak söylüyorum, her başarısı tesadüf ve e, li, özellikle ligde Anadolu takımlarının inanılmaz derecede kötü olmasıyla alakalı. Ee, mesela Hamza Hamzaoğlu ile şampiyon olduk. Terim'le sekiz kere olduk. Ee, bu son yılları değerlendirerek söylüyorum. Ee, daha önceleri hatırlamaya çalışıyorum. Feldkamp'la olduk, Holman'la olduk, e, Erik Gerets'le olduk falan. Bakın hiçbirinde Galatasaray yüz küsür puan, bilmem ne puan almadı. Anadolu takımları hep iyiydi. E, yetmiş puan ancak alabiliyordun. yetmiş beş puan ancak alabiliyordun. İşte ee, o kadar zordu ki o zaman lig şu ana kadar. O, anca öyle şampiyon olabiliyordun. Şimdi o takımlar olsun da bu Okan'ın bu <laughs> taktikleriyle gel bakayım ligde şampiyon oldu göreyim. Bakayım neler edecekler o zaman bize. Allah'tan öyle olmuyor da işte e, bir kör topal ilerliyoruz yani öyle söyleyeyim. Dünkü maç <clears throat> istatistiksel olarak da e, yani çarpıcı verilere sahip. Yani rakip ceza sahasında topla buluşma sayımız otuz üç. Çok yüksek. Tamam evet. Şutumuz yirmi üç. Çok yüksek. Doğru. Mükemmel. Ama bakalım rakibin kaç? Rakip de sana on yedi tane şut atmış. yirmi iki kere senin ceza sahanda topla buluşmuş. altı tane korner atmış. Yani bunları da bir, bir okumak lazım. Topla oynama yüzde altmışa yüzde kırk. Geç bu işleri. O topla sen nerede oynadın? Hangi, hangi, kimi, kendi sahanda mı oynadın, orada mı oynadın? Onlara bakmak lazım. Rakip her geldiğinde top Günay'a geldi. Tesadüf mü?
Bunları iyi analiz etmek lazım. Dün de söyledim. İyi açıdan baktığımızda eğer kaleci, rakip kaleci için söylüyorum, o kadar kurtarış yaptı ki bak Barış'ın karşı karşıyası, Osimhen'in iki tane karşı karşıyası, Icardi'nin üç tane kafası, bir tane ayakla karşı karşıyası, bir de çizgiden çıkardıkları top var. yüzde yüz goldü. Bir de direkten dönen topumuz var. Bunlar olsa zaten on sıfır falan olacaktı. Ama işte olmadığı zaman böyle son anda kurtarıyorsun bir tarafı yani. Neyse söylemeyeyim. O yüzden bir de bunlar böyle hani her seferinde olacak diye bir şey yok. Bak dört tanesi oldu ama sana yetmiyor. Bak arka o kadar boş ki üç tane de anında yiyorsun. Kimle oynarsan oyna ve bu Elfsborg bu Avrupa Ligi'nin en kötü takımlarından biri. Yarın Tottenham'a Allah muhafaza böyle çıkarsan dört tane at atmayı bırak bir tane atamayacağın gibi sana da en az beş tane atarlar. Ya yarın işte oynayacağın o Tottenham başka bir seviye olacak. Şimdi Cumart e, pazartesi günü Beşiktaş'la maçımız var. Beşiktaş da bugün Lyon'la oynayacak. Hiç iyi bir maç beklemiyor Beşiktaş'ı. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bir felaket bekliyor olabilir Beşiktaş'ı e, Fransa'da. Ee, yani Türk takımları umarım kazanır. Önemli olan aslında bu. Ama çok pozitif bir sonuç ben görmüyorum Beşiktaş'ın Lyon deplasmanında. otuz altı takımlı Avrupa Ligi'nin otuz altıncısı şu an Beşiktaş. Sonuncu yani. Ee, bugün de ben yine bir mal, e, mağlubiyet alacaklarını düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam üç tane Eintracht Frankfurt'tan, e, dört tane Ajax'tan Hollanda'da yediler. Şimdi Fransa'da Lyon bakalım ne olacak. Ee, yani Lyon'u ben izliyorum aynı, aynı zamanda da Fransa Ligi'nde de izliyorum. Lig birde de izliyorum. İyi takım. Ee, ya hele Beşiktaş'tan çok daha iyi takım. Mucize olur Beşiktaş kazanır falan o ayrı da. Ee, ama yani hatta inşallah Beşiktaş kazanır ama tabii ki ee, orada durum biraz farklı. Beşiktaş'ın işi zor. Büyük bir moral bozukluğuyla bizim karşımıza çıkabilirler. Ee, Fransa'dan alacakları bir sonuçla. Ee, onun dışında madem bu konuya girdik Fenerbahçe'yle konuşalım. Onlar da bugün Manchester United'la oynayacaklar. Ee, bütün Avrupa futbolunun e, odak noktası şu an or- orası. Çünkü Jose Mourinho burada. O da eski takımına karşı oynayacak. Manchester'a karşı. E, yani Manchester United ağır favori. İngiltere'de çok kötü de olsalar e, kadro kaliteleri falan her şey yani Fenerbahçe'den daha iyi. Fenerbahçe zaten büyük bir krizin içerisinde. E, ligde işler kesinlikle istedikleri gibi gitmiyor. Avrupa Ligi'nde dört puanları var. İnşallah Fenerbahçe Manchester United'ı yener. Çok isteriz. Ama çok kolay gözükmüyor, onu da söyleyeyim. Fenerbahçe'nin de işi çok ama çok zor. Manchester United karşısında. İnşallah bak kazanırlar. Ama işleri zor. Bunları da konuşmak lazım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum atmayı unutmayın. Ee, dün bana göre tesadüfen ve mucizeler sonucu kazanılmış bir maç vardı. İnşallah bundan sonra daha rahat kazanırız. Hoşça kalın.